Anne, anne.
Madhu, Madhu dinle, Madhu beni dinle, Madhu bak, Madhu bana bak, bak. Her şey yoluna girecek. Bu şey gibi Allah senin ilişkini sınıyor. Eğer aranızdaki ilişki sağlamsa ne olursa olsun o bağ asla kopmaz. İlişkine asla bir şey olmaz Madhu. Bir şey olmayacak canım, bir şey olmayacak. Hayır, hayır hiçbir şey olmayacak.
Hayır anne, hayır anne, hayır lütfen. Hayır, hayır lütfen.
Neden?
Ağlama canım.
Ramesh! Malik! Malik!
Malik, aç gözlerini. Malik, sana bir şey olmayacak.
Abi.
Malik!
Lütfen, siz burada kalın lütfen.
Ağlama. Lütfen ağlama. Ağlamak yok lütfen. Bak anne lütfen ağlama. Anne bu defa güçlü olmamız gerek. Eğer sen dağılırsan biz de dağılırız. Lütfen ağlama anne. Anne, Malik'in en çok senin desteğine ihtiyacı var. Lütfen ağlama.
Trishna, Malik'e bir şey olursa kendimi affedemem ben.
Hayır anne, hayır. Malik'e hiçbir şey olmayacak. Roma. Roma. Roma, güçlü olmalısın. Güçlü ol. Malik'e hiçbir şey olmayacak.
Nasıl güçlü olabilirim? Durumunu görmedin mi?
Nasıl güçlü olayım? Nasıl güçlü olabilirim? Evim yokken abim bana evini açtı. Bir kere gülümsediğinde bütün sorunlar uçup giderdi. Hepsi giderdi. Bugün o gözler kapalıydı.
Hayır.
Trishna, eğer o gözler bir daha açılmazsa ben ne yaparım?
Hayır Roma, hayır, hayır, bana bak. Bana bak Roma, bana bak. Bana bak, beni dinle. Malik'e hiçbir şey olmayacak. Allah'a inancını yitirme. Malik iyileşecek. Malik iyileşecek. Bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak. Madhu? Madhu. Madhu bir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Malik iyileşecek. Malik iyileşecek.
Affedersiniz. Bayan Madhu. Efendim, lütfen benimle gelin. Şemşir Malik'in dışarı atıldığı arabanın plakasını az önce öğrendik. Şemşir'in Arkey Stüdyosu'na gittiğini biliyoruz. Ve ondan sonra olanları öğrenmeye çalışıyoruz.
Doktor Şahap, doktor.
Doktor Şahap, Malik'in sağlığı nasıl? Durumu ciddi mi?
Yaşam destek cihazına bağladık.
Yaşam destek cihazı mı?
Evet, yaşam destek cihazı. Hastanın durumu çok kritik. Birkaç kırığı var. Bu yüzden hastayı yaşam destek cihazına bağladık. Durumu kötüye gitmesin diye. En kısa zamanda ameliyat etmemiz gerek. İç kanamasını durdurmak zorundayız.
Ameliyat etmeniz gerekiyorsa neden zaman kaybediyorsunuz? Gidip ameliyatı yapın lütfen, gidin.
Sabırlı olun. Bunun faydası olmaz. Bu ameliyat çok pahalı olacak.
Pahalı mı?
Doktor, Malik'ten daha önemli bir şey yok. Siz para için endişelenmeyin. Siz ameliyata hemen başlayın.
Evet.
Efendim, bu ameliyat çok pahalı. Bunun için 2,5 milyon rupi gerekecek. Ve içerideki yaralar o kadar derin ki iyileşebilmesi için ameliyattan sonra 4 ayını hastanede geçirmesi gerek. Bu da yaklaşık 2 milyon rupi daha eder. Bu kadar parayı karşılayabilecek misiniz?
Ama doktor, bunun başka bir yolu yok mu peki?
Evet, başka bir yolu yok mu?
Evet, bir yolu var. Devlet hastanesine götürebilirsiniz. Orada bunu 500 bin rupiye yaparlar. Ama yine de tam olarak iyileşme garantisi veremeyiz tabii.
Doktor, hayatta hiçbir şeyin garantisi yok zaten. Ama lütfen, lütfen siz tedaviye başlayın. Parayı ayarlayabiliriz. Lütfen doktor.
Peki. İzninizle.
Ama Madhu, kızım bu parayı nereden bulacağız?
Endişelenme anne. Parayı bir yerden bulacağız. Ama Malik'in tedavisi daha önemli. Hemen yapılmalı. Burada.
Madhu, ben mahalleye gideceğim. Oradan yardım alabilirsek çok iyi olur. Gidip bakalım.
Ha, bir dakika. Önce birlikte derneğe gidelim. Bütün hayatımı orada geçirdim ben. Evet, federasyona gidebiliriz. Federasyonun bize yardım edeceğinden adım gibi eminim ben. Hadi artık gidelim. Hadi hep birlikte.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi yürüyün.
Ben de dükkana gideceğim. Orada da birilerinin yardım edeceğinden eminim.
Evet, ben de seninle geleceğim.
Hayır abla. Sen burada annemle kal.
Ha, tamam. Evet, tamam anne. Tamam. Tamam anne. Sabırlı ol. Her şey yoluna girecek.
Malik, sen zor zamanlarımızda hep yanımızdaydın. Merak etme, şimdi bizler de bu zor günlerinde hep senin yanında olacağız. Seni asla yalnız bırakmayacağız. Cesaretimizi toplayıp
Metanetli olacağız.
başımız dertteyken
Sabırlı olup.
sabırlı olup düşmanlarımızı alt edeceğiz.
Her şey yoluna girecek anne. Her şey yoluna girecek.